Abi. Baba. Baba.
Efendim?
Baba ben senin yaptığın kar topunu getireyim mi kar? Baba senin yaptığın karı getireyim mi kar?
Ya getirme getirme.
Niye? Baba.
Efendim?
Aa.
Hadi oynayalım. Hadi. Hadi geç bu tarafa.
Baba hadi şey kar, o, kar, karı alalım kar.
Tamam.
Baba bildiğin gibi her şeyde olur.
He?
Su, suyun yarısı da.
He? Hadi gel bu karı alalım. Topu.
Canım elin üşüdü mü? Getir çorap çekeyim.
Ne?
He?
Ay, çorap, elinin üstüne çorap çekeyim Çağan.
Hayır.
Yavaş kapat bak şey düşürürsün yavaş.
Üşümüyor.
Tamam. Getir buraya koy bebeğim.
Hadi baba sen kar topunu ben bir oynayayım de
Gel.
Teşekkür ederim.
gördüm. Baba oradan getirmeyin sen de.
Şu an burada böyle yuvarlayayım mı aşağı?
Hayır.
Kocaman olur ha.
Bakayım.
O zaman kardan nasıl yuvarlanacak?
Tamam tamam. Üşüdü mü elin? Üşümesin.
Oy baba.
Efendim.
Bu ne?
Kocaca.
O ne? Baba bu çok hayvan kadar büyük olur.
Kocaca. Evet.
Benim boyumda olur değil mi?
He.
Hadi koy koy.
Bak.
Uy. Baba hadi koy.
Uy.
Baba.
He.
Canım getir bunları çekeyim üstüne.
Dur.
Hayır anne üşümüyor. Baba şimdi de bunların yarısını yapalım.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şu arayı dolduracağız.
Anne. Baba şimdi küçücük bir şey yapalım.
Bak şuradan dolduracağız.
Baba.
Tamam gel. Hadi getir, kar getir. Gel çek bana.
Abla.
Heh, oralara koy ki destek alsın düşmesin.
Baba. Baba.
Efendim.
Baba bu biz Instagram'a gönderelim bunları.
Evet.
Bayağı güzel oldu kar, karlı adamımız.
Evet. Bu resmen çağın oldu.
Ya. Ya benim boyumda baksana.
Evet.
Baba ben yavaş yavaş üste ekliyorum.
Üstüne ekleme, üstüne de kafa biter yapacağız.
O yüzden ekliyorum.
Ekleme çünkü onu yuvarlaya yuvarlaya yapacağız.
O zaman ben onun için yuvarlayayım, tamam.
Tamam.
Yuvarlama yapacağım. Çatı dümdüz. Bak sanki bunlar pamuk değil mi?
Evet.
Pamuk bence bunlar. Bizi kandırıyorlar.
Nerede alsan kaka?
Barın, hayır Barın. Şşş.
Bana.
Hey, bırak bu tarafa gel.
Aa!
Bu tarafa gel.
Kafayı ben Baba.
Efendim.
Anne.
Nerede anne?
Anne.
Hani anne?
Anne.
Gel bak.
Wow. Anne. Anne. O, o kafa mı?
He.
Ay ben de kafa yapıyordum. Neyse iki tane kafa olabilir.
Tamam. Barın bak. Efendim. Şu an sanırım bu kafa oldu.
Baba çok büyük yapmışsın.
Bakalım.
Vücutları boyunda baksana. Bu, bunun çeyreğini alsak mı biraz? Şurayı dolduralım şimdi.
Evet. Doldur buraları.
Ha, şimdi sağlam oldu. Ben şuraya göz yapalım.
Dur bekle, dur dur şimdi şimdi.
<laughs> Göz nasıl?
Önce bir dakika.
Dur biz zeytin isteyelim markette.
He?
Zeytin isteyelim.
Şimdi oğlum daha dur, daha yapacağız daha.
Dur.
Önce oraları falan doldurmamız lazım.
Dur.
Şu şimdi değil, bekle bebeğim.
Hı hı.
Bana biraz kar getir.
Tamam. Biraz sonra zeytin isteyeceğiz.
Hı hı.
Daha boylarını fazla doldurmayalım.
Buraları dolduralım ki destek alsın buralarda. Düşmesin.
Anne. Baksana. Bayağı güzel oldu.
Evet.
Bence diğer arkadaşlarım o kadar yapamamıştı.
Anne.
Değil mi?
Bence de.
Anne.
Gel buraya Barın.
Çünkü ya, bütün bahçeyi aldık.
He.
Bütün bahçede kar kalmadı.
Gel.
Baba.
Efendim.
Baba. Şöyle düzelteyim.
Efendim bebeğim.
Şuralar. Karsız kaldı.
Efendim bebeğim.
Baba kardan adam. Adam yapıyoruz. Belki sonra kız da yaparız.
Çık bakayım.
Oy, şurayı birazcık boşluk
Bebeğim bek bekler misin, yapacağım. Barın bu tarafa gel oğlum, gel. Şimdi bunu buraya düzeltmemiz lazım şu an.
Çok heyecanlıyım zeytin eklemeye. Bir havuç. Baba.
Efendim.
Ben şöyle vücut. Bak, bak, daha da bulalım, kol yapalım.
He. Efendim.
Bu arada ağaçlar nerede?
Aşağıdan sen mi olsan? Baba beni tavana çıkartır mısın buradaki?
<laughs> Senin burnun akmış. Bakayım. Ben senin burnunu yerim. Çağan baksana kardeşim burnuna.
<laughs> Anne baba bayağı akmış, peçete isteyin. Oh. Anne burnum burnu akıyor fena.
Tamam onu alalım içeri.
Peçete getir. Sen sil.
Barın gel.
Varın, varın. Gel gel gel. Anne senin burnunu silecek.
Ergin.
Ne?
Fazla durma dışarıda işte. Tamam.
Çağan kulakları nasıl oldu?
Ben gelemem. <laughs> Ergin beni çağırıyor Ergin.
Bak kulak yapma.
Nasıl kulak yapıyor? Kulaksız insan mı olur?
Ergin bana de ki.
Bu insan değil. Kar.
Ama kardan adam işte.
Kulakları güzel oldu. Biraz sonra annem zeytin getirsin. Var gözlerini biz şöyle ayırmayalım.
Ne?
Zeytine, zeytinden göz yapılıyorsun. Zeytinden göz yapılıyor. Şuraya da şey yapalım.
Barın. Barın.
Anne zeytin getirsene biraz sonra.
Tamam hele bir yapsın. Barın. Ergin altı bence garanti al önce. Yamuk oldu.
Ne?
Yaptık.
Boşluk var şurada.
Yo arada dolduracağız ya.
İşte önce orayı doldur yukarı yükseltmeden. Birisi çarpsa hemen gider. Barın. Gel eve.
Çağan dur oğlum.
Niye?
Anne.
Ben sana ölürüm. Ergin.
He?
Ha. Karınız yok mu?
Ne?
Senin karın burada.
Şey, e, kürek var aslında, kürek getir.
Kürekli de yok mu hiç oralarda? Bak o duvarların üstünde var.
Var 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 da şuradakileri böyle buraya yerleştirelim.
Bak orada çiçek de var. Çiçeği şeye dik Erge. Kol, koluna koy.
Aha.
Çiçeği boş şöyle koysana çiçeği.
Dur daha önce bir yaparım.
Baba. Baba.
Nerede?
Baba. Baba. Varın, varın. Bu ne? Başım dönüyor. Gel buraya. Gel lan buraya. Abi. Ben de kartopu hazırlıyorum. Tamam. Tamam mı babacığım?
Gel buraya varın. Bana ver.
Yok ya, tamam.
Varın. Ne yapıyorsun? O yere otur. Ay ya taraf.
Oturma yere sakın.
Oradaki pis alana oturmayalım.
He?
Bak bak. Oradaki yere uzanalım. Tertemiz. Ama
Uzanabilirsin.
uzanayım mı oraya?
Uzan.
Ama biraz sonra kar, kar, kardan adamımız bitsin. Buraya ama diz çökebiliriz değil mi?
Hı?
Bak. Oh, bayağı.
Efendim bebeğim.
Baba. Bu benim annem artık. Kardan anne.
Baba. Abi.
Veya kırdan anne.
Abi. Abi.
Hı?
Abi.
Biliyorum.
Abi.
Barın getir yap bebeğim. Hadi sen de kar getir. Kar getir yapalım buraya hadi.
Abi.
Babacıma. Babacıma. Bayağı.
Getir. Boş olan yerlere yapıştır.
Baba.
Efendim. Nedir o?
Baba.
Aa, eldiveni mi çıktı? Tak elini.
Baba ben eldivensiz olacağım.
İyi mi? Çıkarma, çıkarma, çıkarma. Böyle kalsın. Ha.
Baba.
He.
Sen kafanı kırarım kardan adam.
He.
Baba.
Tavuktur.
He.
Oh, baba.
Tamam.
Baba. Baba vallahi düşmüyor bildiğin.
Tamam dur. Dur, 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 dur. Ona biraz daha destek olmamız lazım.
Baba bence bu kadar destek yeterli. Zaten en sevdiğimiz arkadaşımız olacak da. Bir, iki ay sonra veya bir, birkaç hafta sonra ölecek.
Dur bakayım, çık bakayım.
Biliyorsan.
Baba.
Al bebeğim.
Da.
C.
Da.
Şu yüzünde kırıklık var.
D. Hayır onu yapma bebeğim, yapma onu. Neyse çağırın tamam.
Aferin sana.
Zaten bitti.
Dur onun kolunu da yapalım.
Bak, bak kolu şeyden yapsaydık.
Neyi?
Daldan.
Olabilir, doğru söylüyorsun. Şu omuzlarını yapalım o zaman. Burası omuz oluyor.
Baba.
He.
Bir.
Yaptın mı? Aferin, yap yap. Yap yap.
Baba.
He.
Bir.
Bir.
Baba.
Efendim bebeğim.
Ben şuraya biraz daha büyük.
Heh.
Abi.
Tamamdır. Tamam varız.
Baba.
Ha bebeğim.
Bir.
Yaptın mı?
Baba.
Ha bebeğim.
Ne yapacaktık ki? Ben şuraya, şurayı biraz daha büyüteyim. Buraya, burayı da biraz daha büyüteyim. Ya baksana pürüzsüz oldu kardan adamımız. Baba saç da yapalım mı? Bence yapmayalım. Şapka koyalım.
Ergin'im ne kadar sürer?
Anne.
Az kaldı.
Anne bak.
Anne.
Ay sen zeytin getirmeye başla.
Anne. Anne.
Tamam.
Zeytin ve havuç
Ben
Anne.
getir.
gelemem anneciğim.
Aba.
Abo mu? <laughs> Senin ağzını yerim abo.
Anne, zeytin ve havuç getirir misin?
Tamam anneciğim yapsın bakayım havuçlar var mı?
Anne.
Ben, ben zeytin ve havucu söyledim.
Hadi gel sen içeri abo vereyim.
Geliyor yavaş yavaş.
Anne.
Anne. Ne yapıyor baba?
Baba.
Kardan adam. Baba ben daha kurtarayım mı? Şuradan daha
Demek ki kardan adam yapmak da bir sanatmış.
Evet.
<laughs>
Yapmak çok zor.
Çağan memelerini yapalım mı?
Ne?
Memelerini yapalım mı? <laughs>
Delirdin mi? Karıdan adam mı yapıyoruz? Bak karıdan mı adam yap? Meme mi yapacağım?
Şöyle yontayım biraz. Düz olsun.
Ergin.
Heh.
Ver ver ver.
Zeytin de vereyim. Tamam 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 dur.
Babacığım hadi al.
Düşersin.
Bak
Ay, çın çın yardım et.
abi.
Çabuk kaldır oğlum tut.
Kalk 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 kalk.
Ergin bunlar içeri girmesi lazım. Ayağındaki ayakkabı kayıyor.
Bak hadi babacığım koy şuraya.
Anne. Anne. Anne.
Zeytin, bir tane zeytin getir.
Hayır baba bay, bayağı getir. O, o. Anne on on beş tane getir zeytin. Çünkü ağzımızda yapıyoruz ya.
Ha, alsın.
Çağın sen zeytinin ne kadar pahalı olduğunu biliyor musun oğlum?
Anne on on beş tane zeytin getir.
Anne. Anne.
Vallahi zeytini yiyeyim kabuğunu veririm.
Ya.
Ah.
Anne. Anne.
Oğlum bunu götür babaya.
Ya! <laughs> Kabuğunu veriyor.
Götür, sakın ağzına sokma, koyma.
Verme.
Şey, gözleri normal ver, çekirdekleri dişi olarak ver. Şey, dişini çekirdek olarak ver.
O zaman sonra yapacaksın o iş.
He.
Baba.
Anne ver.
He.
Birkaç tane normal ver.
Bak.
Oğlum başka taş bulsana, başka renkli taş yok mu etrafta?
Bu kardan adamın burnu.
Taş değil.
Bahçe tarafına git.
Baba.
He.
Anne bana sen zeytin verir misin?
Bunu düşürürsün.
Lütfen zeytin ver. O, beş tane. Anne altı tane zeytin ver.
Al.
He. Hayır çıkarma onu. Bu burnu burnu.
Tabii.
Dur bakayım başka bir şey bulacağım, öyle olmaz.
Baba.
He.
İ.
Babacığım al annemin ağzından. Al.
Hı. Kaç tane var?
Şu an bir tane verdi bana.
Anne.
Ne biçim oldu ya? Aa, burnu güzel oldu ha.
Abi.
Öğretmen boyayacaktı. Yok ki.
Geliyor mu işte? Kaç tane var sende?
İki, bir tane. Bak burun çok güzel oldu. Hem burun ye, yenilebilir yemek için. Şu an o kadar güzel oldu ki. Buraya dört beş tane daha eklesek tam olur ha.
Anne.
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 Tam oldu.
Ah baba.
Dur bakayım.
Of, yine plastikmiş.
Baba. Bir. Baba. Baba.
Efendim bebeğim.
Dursana eline bakacağım.
Baba.
Efendim bebeğim.
Yok artık gerçekten plastik. Varın.
Baba.
Ha?
Çağan al bunu ağız kısmına koy.
Aa niye?
Tamam, koyacaksa koysun. Al bunları düğmeleri yapın. Tamam mı? Göğsüne düğme.
Anne.
Al babaya götür oğlum.
Ver bakayım.
Varın var. Bunları düğme yapalım.
Tamam.
Çağan bunu da böyle kenarına koy.
Ver bebeğim.
Türk bayrağı. Hadi bakalım. Ergin bunu da, Ergin bunu da böyle yapıştıracaksın.
Babacığım al bunu da ağız olarak koyalım.
<laughs> Olmuyorsa veririz çekirdek.
Oh, baba.
He.
Oy.
Ergin bir tane de Çağan koysun aşkım.
Koysun. Onu ağzına mı yapacaksın?
Annem dedi.
O zaman getir buraya.
E yok ki şimdi ben sana.
Göz içi bir şey var mı?
Ne?
Bunu göz yaparız o zaman.
Ha işte göz yok. Bunu da vereyim bak göz Ergin.
Dur dur. Gözleri bu zeytinleri yaparız.
Hayır.
Ha koy şunları içine.
Baba.
Elimi göremiyorum ki eldivenden.
Bilmiyor ki bu.
Aa, baba.
Efendim?
Barı bırak onu. Baba bak. Artık bayrağı. Annem de bunu koyayım dedi bir de.
Hı.
İtme Çağın barını sakın ha. Duydun mu Çağın?
Anne eldivenimi çıkarayım bir tanesi.
Çıkar anne.
Anne, anne.
Hadi gel yeter artık. Ver bunu babaya, göz yapsın onu. Ona göz yapacak anne. Sana değil babaya vereceksin. Tamam Çağın versin.
Anne.
Anne senin ağzını yesin ha.
Abi soğuk değilmiş ki.
Senin ağzını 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 yerim ha. Çok tatlısın.
Baba biz Türk, Türk bayrağı da koyalım.
Hadi gel eve. Çok üşüdün ama hasta olacak.
Ben şuraya biraz kar koyar mısın?
Öhe olursun, doktor iğne yapar
Ne yapacaksın onu?
Türk bayrağını koyacağım da.
sana. Acıktık, sofra sizi bekliyor.
Abla.
Ergin'im, ekmek ısıtacağım.
Ne? Ekmek alayım mı?
Ya evde var biraz.
He?
İki buçuk falan var, yetmez mi aşkım?
İki buçuk mu?
Ha?
Yeter o zaman.
Bak bak Ergin sağlam adımlar atıyor Ergin.
Hı.
Abi.
Değil mi?
Ben şuraya, şuraya koyalım.
He. Kalsın onu, onu ellemeyin.
Baba.
He.
Nana.
<laughs> Nyam nyam. O onun burnu. Sen yiyemezsin onu. Hayır o burnu.
Hayır.
Abi.
Hayır.
Hayır bebeğim o burnu. Evet o burun.
Burun o burun. <laughs> Aa, lan lup oldu ha bunu.
He?
Lup oldu farkında mısın?
Bak Can, Barın bak bak. <laughs>
Lan lup oldu yüzü farkında mısın?
He?
Lup, lup oldu.
Evet. Ağzı yamuk değil mi?
Evet.
Böyle insanlar da var ama değil mi?
Hı hı. Ben şimdi koyalım.
Buna bir tane şey lazım. Ha, sap lazım.
Ne? Ben ne olacağını biliyorum.
Aha tamam tutturdum.
Nasıl? Saf yaptım.
Evet.
Bitti mi kardan adam?
Şimdi bunun düğmelerini de koyalım.
Bak. Bir tane bu bence yeterli bu da. Bu yeterli.
Niye niye?
Tamam bu yeterli olsun.
Niye o niye?
Bu yeterli. Bayağı güzel oldu ha.
Evet.
Lup oldu farkında mısın?
Bunun saçları lazım.
Yok saça gerek yok abi.
Bir tane atkı lazım.
Ama.
Atkı atkı.
Anneme.
Ver Barın atkısını ver.
Tamam. Anne atkı verir misin? Kardan adam için.
Nasıl veriyor?
Anne.
Oldu mu?
Evet.
Lup oldu ama.
Bir de ona dur bakayım babanın.
Hadi gel fotoğraf çekelim bunun yanında.
Babanın atkısı dedi. Babanın yani senin atkını getirecek bence.
Ne oldu bebeğim? Çıkartacak mı? Çıkarma çıkarma. Soğuk soğuk.
Baba. Otobüs, minibüs, taksi, bip bip.
Efendim? <laughs>
Otobüs, minibüs, taksi.
Evet şimdi kar topu oynama zamanı.
Hayır baba.
Allah.
Atkı lazım bize.
Allah. Allah. Allah.
Baba.
Allah. <laughs> Ateş serbest. Barın nasıl oldu?
Aa, baba.
Çıkarma bir şey, tamam mı?
<laughs>
Bu ne? Kardan adam. Söyle bakayım. Çağan dur, fotoğraf çekelim. Fotoğraf çekilelim mi Barın? Çağan dur. Dur bekle dur. Tamam dur. Oy düştü. Çağan.
Al aşkım.
Headshot.
O çocuk bak üstü başı hep çıktı. Ergin bak. Ergin.
<laughs>
Hadi getir onu bana.
He.
Ay sen bir şunu al.
Ben eldivenimi bana şöyle.
İkisini de mi?
Bekle bekle dur dur.
Dur bunu al bunu.
He.
Şu an bunların hepsini çöpe atacaksınız, tamam mı oğlum?
Baba.
He.
Ay sürme yere Çağan, o pis bir şey değil.
Baba.
He.
Al.
Çıkarma dur dur.
Baba al sok bunu sen.
Oğlum şapkan gel bakayım buraya, şapkanı koy.
Baba.
Yavaş önüne bak, düşersin. Barın orada inme, oradan in.
Ne biçim şey?
Oradan in oğlum. Ama orada düşersin. Bak bak düştü.
Anne, abla.
<laughs> Dengede durma.
Sen şunu al.
Evet, evet şimdi geleceksin eve. Hadi. Hadi gel eve.
Üşüyecek misin?
Ağzını yerim.
Abla.
Ama bunu vereyim mi sana, mama vereyim, yiyecek misin? Ay. Ha?
Sen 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 sen.
Bekle mama vereyim. Ay Allah bana, Allah bana.
Baba bayağı güzel oldu.
Barın bak.
Barın. Bak.
<laughs>
Ergin.
Türklü bak.
Şunu koymuyorum.
Türklü adam.
Çocuğum çok acıktı Ergin.
Barın acıktı mı sen bebeğim? Hadi gidelim o zaman.
Ah Barın.
Hayır. Hani bana ver.
Oğlum onu getirdim önce. Bak abi yiyor. Ah.
Al.
Olmadı mı şapka?
Bak şapka olmadı.
Hadi geçin hepiniz fotoğraf çekin.
Hadi.
Önce Çağan tek olsun. Bir de kardeşinin yanına getir. Git fotoğraf çekin geleceğim.
Barın. Beğendin mi? Barın. Beğendin mi kardan adamı?